Şimdi Melikşah Bey demiş ki Rhino ile çalışıyor kendisi. Hocam aşağıda gördüğünüz şey için yat tasarım, yat çizimi, yat kabuk, gövde kabuk çiziminde görüyorsunuz. İşte çene geçişleri falan var arkadaşlar. Tahliye alanları falan var. Yani bolca detay var. Şimdi bu detayları nasıl çizmek lazım diye sormuş. Hani önce basit çizip sonrasında detayları eklemek mi lazım? Yoksa en baştan daha curve'lerimizi çizerken o curve'lerimizi detaylı bir şekilde oluşturup bir kere de detaylı yüzey çıkacak şekilde mi çizmek lazım demiş kendisi. Aslında modelleme yaklaşımını soruyor. Ve şöyle bir şey sormuş. İşte zebra analizinde düzgün görünmesi için nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi bu tabii bunlar çok geniş şeyler arkadaşlar. Bunu kursta saatlerce anlatıyoruz. Burada da tabii çok kısa bir toparlamış olayım. Kabuk üretimi için solid bir 3D modelin püf noktaları nedir? Öyle bir püf noktası yok. Yani solid bir modelin püf noktası açık alanının olmamasıdır. Yani böyle <laughs> absürt bir cevap vermiş olayım. Şimdi toparlarsak öncelikle modelleme yaparken önce genel bir çizip sonra detay mı eklemeli yoksa baştan itibaren detaylı mı gidilmeli? İlki arkadaşlar, çok basit bir şekilde ilki. Bir kere şunu kafanıza yazmanız lazım. Model bir kerede yapılmaz. Hepinizin, özellikle yeni öğrenenlerin en fazla hata yaptığı konu bu. Zannediyorsunuz ki bir kerede çiziyoruz biz tekneyi. Yani tekneyi alıyorum, hadi bakalım bugün tekne çizeceğiz. Hım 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 hım, bitti. Arkadaşlar bir tekne modeli bitene kadar belki de 2 kere, 3 kere, 4 kere baştan çizilir. Ya da başka modellemeler. İlla ki 4 kere, 5 kere baştan çizmeniz şart değil. Tecrübeniz arttıkça bu baştan çizme işleri azalır. Ama bu ihtimalle zaten barışık başlamanız, bu ihtimalin bu işin doğasında olduğunu bilerek çalışmanız lazım. Yani şey bir dünya yok. Ben bir kere de bir seferde yapacağım, mükemmel model çıkacak. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani hep aynı tarzda şeyler çiziyorsanız, aynı şeyden günde 5 kere çiziyorsanız tabii ki o zaman olur bunlar. Ama modelleme genelde şu niyetle yapılmalıdır. Önce bir çok basit detaylar olmadan genel formu elde edebiliyor musunuz? Ona bakarsınız. Daha çok basit genel formu elde edebildiğinizi görmeden bir de detaylı çizmeye kalkışırsanız zaten patlarsınız. Ben mesela kenar yuvarlamalarında mesela şu Tabii bu klavye basit çok, yani bunda da bu kadar temkinli davranmanıza gerek yok da. Aslında arkadaşlar şu klavyeyi modellerken bile ilk yüzeyi oluştururken ben şu kenarlarını yuvarlatmam. Kare şeklinde bir çizerim. Ölçüleri falan filan her şey düzgün oturdu mu? İşte eğimler varsa eğimler oluştu mu? Çünkü özellikle Rhino'da yüzeyler dört kenarlı yorumlanır. Yani iki yön dört kenar diye var yorumlanır. Siz kenarları yuvarladığınız anda dört kenar değil sekiz kenar gibi bir şey yapmış oluyorsunuz. İşte önce bir primitif şekilde düzgün, primitif olmadı. Düzgün bir şekilde formu o akışı oluşturabiliyor musunuz? O genel formu yaratabiliyor musunuz? Onu bir elde etmeniz lazım. Onu elde ettikten sonra detaylara girersiniz. Bu işin doğrusu budur. Ve zaten bazen de şey olur. Bir kere çizersiniz, elde ettim zannedersiniz. Belirli detayları girmek için çizmeye devam ettikçe şey olur. Aa, ben zaten yanlış yorumlamışım geometriyi. Bu model böyle değilmiş dersiniz. İşte başa dönersiniz vesaire. Arkadaşınızın sorusundaki şey kısmını söyleyeyim. Zebra vesairede devamlılık çizgilerinin, yüzey devamlılığının düzgün olması için neler yapabiliriz, püf noktası nedir diye, nelere dikkat etmeliyiz diye sormuş. Aslında bu çok kolay bir soru. Curve'lerinizde yani baştan itibaren her şeyde özenli davranmanız lazım. Yani curve'lerinizi düzgün devamlılıklarla çizmezseniz sonradan yüzeyleriniz tabii ki devamlılıklı olmayacaktır mesela. Ve arkadaşlar devamlılıkta burada çok trik bir tane cümle söyleyeyim. Vizyon katabilecek. Devamlılığı elinizle mükemmel çizmeniz çok kolay değildir. İyi seviye devamlılığı olan yüzeyleri çizerken özellikle Rhino için komutla söylemiş olayım. Devamlılığın koşullarını biz teorik olarak iyi bilip hani konuya hakim olup aslında yüzeyleri, geçişleri, özellikle devamlılıklı geçiş olan alanları programa çizdiririz. Blend gibi komutlarla, match gibi komutlarla. Ama onu yönetebilmeniz için de devamlılık teorisine, işte degree'lere vesairelere, yüzey yapılarına biraz hakim olmanız gerekir. İki şekilde toparlamış olalım. Model dediğiniz şey detay, genelden detaya doğru yapılır. Birden fazla kez modellemeyi göz önünde göze almış olarak çalışmanız gereken bir süreçtir. Bazen bir modeli yaparsınız, o ilk yaptığınız hali sadece tecrübe olarak size fayda sağlar. İki, devamlılık konusunda Sürekli olarak programın devamlılık analizi yapan araçlarından destek alarak çiziminizi yaparsanız daha rahat ilerlersiniz. Bir de ne demiş arkadaşınız? Solid modelin püf noktası. Aslında arkadaşlar işte bu devamlılığa düzgün dikkat ederseniz, çat pat çalışmazsanız bir yerden sonra modelinizin solid olması konusunda da çok fazla sorun yaşamazsınız. Zaten solid model ne demek? Boşluğu olmayan demek. Atıyorum bir model yaptınız, bir şekilde bir yerde boşluk oluşmuş. Bunu her zaman şunu yapabilirsiniz. Çok pardon. Şöyle bir şey yapacağım. Böyle bir durumda arkadaşlar zaten devamlılıklı olarak yüzey oluşturmayı biliyorsanız o boşluğu devamlılıklı bir yüzeyle kapatırsınız zaten. Böyle söylemiş olayım. Özellikle gemiyatta zaten katı oluşturmak için et kalınlığı en başta birinci hedefimiz.